Yerimizi alırken sosyal mesafe kuralına lütfen riayet edelim.
Bir tane ekmek değil mi?
Değerli site sakinleri, sokağa çıkma yasağından dolayı ücretsiz ekmek dağıtımı belediyemiz tarafından yapılmaktadır. Sosyal mesafe kuralları gözetilerek ekmek ihtiyaçlarınızı temin edebilirsiniz.
Kaç tane teyze?
Beyefendi sizler sosyal mesafeyi koruyarak.
Belediyemiz tarafından.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ücret belediyemiz tarafından.
Belediye.
Çok teşekkür ederiz.
Mehmet Oktay'ın gelmişine geçmişine rahmet eyleyelim.
Amin.
Ha, Mehmetciğim benim.
Engin Hanım lazım.
Ha, yok bu bedavaymış.
Tamam.
Şöyle tutayım.
Buyurun efendim.
Canım Mehmet'im Allah şeyini rahmet eylesin ölmüşlerine.
Afiyet olsun.
3 mü abi? 3 tane.
Çok teşekkürler tekrar.
Rica ederim.
Afiyet olsun, rica ederim. Buyurun. Kaç tane abi beyefendi?
3 tane iki poşet alabilir miyim? Kadere de alacağım da arkadaşıma.
Bu araçlar.
Buyurun başkanımıza ikram edelim.
İkram mı? Tamam.
Belediyeden
ücretsiz bugün.
Teşekkür ederim. 3 lira değil mi?
Bugün belediyemizin ikramıdır.
Aa, teşekkür ederiz, sağ olun. Güzel bir hizmet. Biz 65 yaş üstüyüz. Çıkamıyoruz dışarıya. Unumuz kalmadı evde. Yani çok güzel bir hizmet yapıyorsunuz. Daha teşekkür edilmesi lazım. Çok teşekkür ederiz sizlere. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Çok o kadar duyguluyum ki şu anda konuşamıyorum bile.
Çok
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi aç bırakmıyorsunuz. Ekmek çok önemli bir şey.
Evet.
Anayasanın ve yasaların belediyeye verdiği görevlerden birisi bu. Belediye görevini yapıyor. Yasalardan aldığı yetkiyi kullanıyor.
Tabii, sağ olun. Çok teşekkürler.
Bu yetkiye karşı çıkmak yasalara karşı çıkmaktır.
İnanın benim İstanbul'da, Ankara'da her yerde çevrem var. Hepsi her şeyin farkında. Herkes her şeyin farkında.
Merhaba.
Allah razı olsun. Ara sıra bizi böyle yoklayın. Biz de bahçeye de gönderdik.
Çalışıyoruz.
İki tane 600 yükledim.
Sabahtan bir 600.
Bir 600 boşaldı başkanım. Bir daha yükledik, getirdik. İkinci 600.
Teşekkür ederim başkanım. Ne kadar ekmek yiyecek? Kolay gelsin. Kaç tane vereyim abi?
Sosyal mesafeyi açılalım. 1,5 metre ara oldu arkadaşlar. Ali abi dur.
Kaç tane
Sağ olsun senin. Hemen gönderiyorum.
İki. Belediye ücretsiz, belediyenin ikramı.
Teşekkür ederiz.
Evet, Cuma akşamı itibariyle alınan karar doğrultusunda biz de hızlıca organizasyonumuzu yaparak dün itibariyle fırıncılarımızla birlikte kentimizin farklı bölgelerinde, mahallelerimizin farklı bölgelerinde bu şekilde seyyar olaraktan vatandaşlarımıza ekmek ulaşımını sağlıyoruz. Dün ücretliydi, bugün itibariyle de tüm halkımıza bu ekmeklerin ücretsiz ulaşımını sağlıyoruz. Bu konuda da gerekli ilgili zabıta birimlerimiz de konunun sonuna kadar yanında. Şu ana kadar herhangi bir aksama yaşamadık. Ben bu vesileyle de bir kez daha tüm yaşayanlarımıza bu kurallara riayet ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki günler oldukça hassas. Lütfen önlemlere, tedbirlere, kurallara uymaya devam edelim. Bu konuda da zaten Marmaris hakikaten kendini oldukça iyi ifade etti. Dişimizi sıkmaya devam edeceğiz, sabır edeceğiz ve hep birlikte bu salgının da üstesinden geleceğiz.